Bak Cenab-ı Allah diyor ki Araf Suresi 153'te. Kötülük işleyip bunun ardından tövbe edenler. Yaptıysa bir kötülük, evet yaptım deyip itiraf edip tövbe etsin. Nur gibi Müslüman olur. Allah kabul ediyor bak. Kötülük işleyip bunun ardından tövbe edenler diyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Araf Suresi 153. Ve iman edenler hiç şüphesiz Rabbim bundan, tövbeden sonra elbette bağışlayandır, esirgeyendir. Tamam o zaman ne var? Her şeyi Allah yarattığına göre. Mesela Twitter'daki yazılarda Allah yaratıyor. Değil mi? Onlara cevabı da Allah yaratıyor. Hükümeti de ayakta tutan Allah'tır. Musa kabaran öfkesi, gazabı yatışınca levhaları aldı. Onlardan bir nüshasında Rablerinden korkanlar için bir hidayet ve bir rahmet vardır. İşte bu levhayı inşallah Hazreti Musa'nın sandığında bulacağız. Bu taş üzerine yazılmış Allah'ın hükmü bölünmüş olarak bulacağız. Rablerinden korkanlar için bir hidayet ve bir rahmet vardır. İnşallah Mehdi'ye de işaret ediyor bak, Rablerinden korkan için hidayet. Mehdi demek, hidayete vesile olan demek inşallah. Musa belirlediğimiz buluşma zamanı için kavminde 70 adam seçip ayırdı. Şu anda da Sanhedrin yeniden oluşturuldu bakın. 3000 yıldan sonra Sanhedrin yeniden oluşturuldu yaklaşık. Bu Mehdi'nin çıkış alametlerinden birisi. Yine 70 kişilik. Evet. Bak biz ona levhalarda her şeyden bir öğüt ve her şeyin yeterli bir açıklamasını yazdık. Yeterli diyor. Kur'an da böyledir. Kur'an'da da Allah hepsini yaptım diyor. Hepsini anlattım. Yeterli açıklamayı yaptım. İlave yapmayın, çıkartma da yapmayın diyor Allah. Ama Museviler ne yaptı? Hata yaptılar, ilaveler yaptılar, çıkartmalar yaptılar. O zaman olmaz. Şimdi bunlara sıkıca sarıl, Tevrat'ın hükümlerine sıkıca sarıl ve kavmine de emret ki en güzeli buna sarılsınlar, Tevrat'a sarılsınlar. Onlar Tevrat'a biliyorsun fiilen de sarılıyorlar.
Evet.
Burada bir manevi sarılma diyor ama o rol halinde o Tevrat'a sarılıyorlar. Öpüyor sarılıp. Size fasıkların yurdunu pek yakında göstereceğim. Yani yerle bir olacak fasıklar diyor Allah. Fasıklara imkan ve aman vermeyeceğim diyor Allah. Yeryüzünde haksız yere büyüklenenleri ayetlerimden engelleyeceğim. Enaniyet yapanları ayetlerimden engelleyeceğim. Ne demek? Allah'ı anamayacaklar. Allah'tan uzak kalacaklar. Allah sevgisini bilmeyecekler. Sevgiyi bilemeyecekler. Merhameti, şefkati bilemeyecekler. O acı azap içinde yaşayacaklar.
Onlar her bir ayeti görseler bile ona inanmazlar. Dosdoğru rüşt yolunu görseler yol olarak benimsemezler. Azgınlık yolunu gördüklerinde ise onu yol olarak benimserler. Mesela hakikaten insanlar var. Sevgiden, merhametten, arkadaştan bahsediyor. Hiç dinlemiyor. Hadi sokağa çıkalım, bağıralım, çağıralım, molotof kokteyl atalım, ortalığı yakalım dedim mi? Hayatı pahasına o deliliğin içine giriyor.
Evet.
Hayatı pahasına.
Evet.
Ama şefkat, merhamet, sevgi, dostluk, arkadaşlık, kardeşlik onu hiçbir şekilde kabul etmiyor. Onu boş buluyor. Bu onların ayetlerimizi yalanlamaları ve onların gafil olmaları dolayısıyladır. Allah'ın hükmüne inanmıyorlar diyor. Bir de gafiller diyor Allah. Gafil mi? Gaflet içinde. Yani beyninde bir boşluk oluşmuş. Muhakeme yargısı bozulmuş. Rabbim bana göster seni göreyim dedi diyor. Cenab-ı Allah'a nazı geçtiğini düşünüyor Hazreti Musa. Çok şeker bir peygamber. Allah beni asla göremezsin diyor şeytan Allah'a sınırım. Ama şu dağa bir bak. Eğer o yerinde karar kılabilirse sen de beni göreceksin diyor. Rabbi dağa tecelli edince onu dağı paramparça etti. Dağ paramparça oldu diyor. Yani bir yıldırım tarzında, bir ışık tarzında dağın üstüne. Dağda taşlar, kayalar paramparça oluyor. O vuruşlar müthiş bir aydınlanma ve müthiş şiddetli bir vuruş meydana geliyor. Bu şiddetli yıldırım vuruşu karşısında Musa bayılıp yere düşüyor. Zaten heyecanla Allah tecelli edecektiğini bekleyince zaten teyakkuz halinde heyecanla birden o ışık ve gürültü dağ taş birbirine girince onu görünce bayılıyor.
Evet.
<laughs> Şoka giriyor, bayılıyor. Yani bayağı tatlı peygamber. <laughs> Hep hayatı böyle heyecan, hep heyecan.
Gerçekten.